Evet arkadaşlar. Bugün sizin ilk haberimi sunuyorum. Ben Rüyanın Dünyası diye bir tane YouTube'da internet sayfasında yeni bir video alan bir çocuğum. İnşallah sizin videolarımı izlemenizi umuyorum. Sizler inşallah benim videolarımı seversiniz. Ben de size en çok şunları yaparım. İşte birincisi en sevdiğim sporları, spor dallarını anlatırım. Sonra gittiğim yerleri, gezip gördüğüm yerleri sizlere anlatırım. İnşallah çektiğim yerleri beğenirsiniz. Burada olduğum yerde çok güzel. Ben Tokat'ta oturuyorum. 7,5 yaşındayım. Ve de ikinci sınıfa başlayacağım. Okulumda üniversite TOGÜ okulu. İkinci sınıfında. Birinci sınıfta da üniversite TOGÜ okulunda okuduğum için o okulu iyice biliyorum. Eğer izleyenler siz de Tokat'ta oturuyorsanız, mesela şimdi işte Tokat'ta TOGÜ okulu sadece ilkokul 4'e kadar. Siz de eğer böyle 1'e, 2'ye, 3'e falan başlayacaksanız bu okula oy verin ve de sizin çıkmanızı umuyorum. Çünkü çok hijyenik bir okul. Yeni yapıldı bu sene. Çok güzel. Şimdi benim olduğum yeri söyleyeyim. Burası Tokat'ın yöresel yerlerinden biri. İşte burada bir tane tarihi köprümüz var. İşte burada. Ondan sonra işte burada bir tane şeyimiz var, ırmağımız. Burası ırmak kenarı diye bir adı verilmiştir. İşte böyle kayıklarla yüzerler burada. Gördüğünüz gibi. Bu ırmak ama yüzülecek bir yer değil. Batabilirsiniz. Çok pis bir sudur. Ama ırmak kenarında burada koruma yoktur. Buraya gelirseniz dikkat edin buradan bakarken. Ben burada videomu çekerken buraya tutunuyorum. Siz de böyle internet fenomeni olursanız buralarda çekinebilirsiniz. Çünkü bu çekim yerleri genelde bir sürü kişi burada video çekiyor. Size ben söyleyeyim. Örneğin. Yani size bu videoları tanıtacağım için birinci videoda görüşürüz.